Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bugünkü dersimizde Mevla Teala Hazretleri bizlere çok büyük devletleri Allah vaat ediyor. Rabbimiz bizden iki şey istiyor. Buna mukabil üç büyük nimeti Allah bizlere ikram edeceğine söz veriyor. Nedir Rabbimizin bizden istemiş olduğu? Rabbimiz buyuruyor ki, eğer diyor bana hakkıyla iman ederseniz ve salih amel işlerseniz o zaman diyor Allah size üç şeyi vaat ediyorum. Bir, yeryüzünün, dünyanın söz sahibi, süper gücü Allah siz olacaksınız buyuruyor. Allah bunu peygamberimizde yaptı mı? Peygamberimiz tek başına bu işe başladı ve Medine-i Münevvere'de İslam devleti kuruldu. Adem Aleyhisselam tek başına başladı. Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam ve bütün peygamberler vazifelerini yaptılar. Mevla Teala Hazretleri onlara kainatta söz sahipliği, halifelik verdi ecdadımızda olduğu gibi. Bugün bizler de Türkiye olarak söz sahibi olmak istiyorsak, etkimizin, tesirimizin artmasını istiyorsak, Mevla Teala Hazretleri bizlere iman ve salih amel şartı istiyor. Bu birinci nimet. İkincisi Mevla Teala Hazretleri sizleri diyor bütün korkularınızı diyor Allah gidereceği. Hiçbir korkun olmayacak. Ekonomik korkun olmayacak. Evladımı kaybederim korkusu olmayacak. Bize saldırırlar mı? Hırsızı arsızı bana bulaşır mı? Korkusu Allah olmayacak. Ve razı olmuş olduğum İslam dinini rahat bir şekilde Allah size yaşama sahasını ikram edeceğim buyuruyor. O yüzden kıymetli dostlar, gelin Rabbimize iman ve salih ameli en güzel şekilde sergileyelim. Gelin yeryüzünün sahibi, halifesi müminler olarak bizler olalım inşallah. Esselamu Aleyküm.